<coughs> Merhabalar G R N Y O. Ee, şimdi bunu tabii BIST yüz dışı bir hisse bu da. Normalde dediğim gibi e, hep söylüyorum, üyelere özel yapılıyor. E, çoğunda da yazıyla cevap veriyorum arkadaşlar. Öyle bir e, bakmak istedim buna. Şimdi G R N O'nun şöyle, şimdi şunu söyleyeyim, yani bol bol grafik inceleyin. Eğer teknik analiz yapacaksınız ve teknik analize e, göre bir alım satım strateji kuracaksınız, e, basitçe bol bol arkadaşlar grafik izleyin, e, anlamaya çalışın grafikleri. Yani ben bunun şimdi çok detayını veremem size e, bu videoda ama grafikleri anlarsanız üç aşağı beş yukarı kendinize önemli olan, bakın kağıdın nereye gideceğini bilmek değil, bunu hiçbir zaman bilemezsiniz. Ben de bilemem. Yani herkes yanılır. Herkes hata yapar. Onu bir söyleyeyim ama önemli olan şu, doğru yani bir strateji kurarsınız ve ya zarardan kurtarır bu sizi veya karına ortak eder. Yani e, kağıt giderken doğru yerde yer almış olursunuz. Şimdi G R N O'yu geriye aldığımız zaman çok basit bir yapı görüyoruz. E, yani kaç tane var burada? Yani kule gibi ters yüz olmalar var. Bakın vermiş vermiş. Büyük bir siyah mum ters yüz, siyah mum ters yüz, siyah mum ters yüz. Yani bakın altında ne var? Ana çizgi, şu sarıyı görürsünüz. Bilmiyorum şimdi cep telefonundan izliyorsanız e, görebiliyor musunuz ama büyük bir kule bu sefer ki ben bu dönemi hatırlıyorum. Seans içinde de hatırlıyorum, onu söyleyeyim. Bunu götüren getiren oldu büyük ihtimal o zaman. E, tekrar bir siyah mum serisi. E, tekrar aşağı. Hiç aslında değişen bir şey yok G R N O'da. Yani hep aynı hareketi yapan bir kağıt bana soruyorsanız. Sadece arada marjlar değişiyor. Bazen şöyle büyük bir kar marjı da olmuş arada. Şimdi niye dedim sarı çizgi? E, bu sarı çizgi elli gün ortalaması. Basit ortalama. Soranlar oluyor, söyleyeyim yani. Gizli bir bilgi yok arkadaşlar. <laughs> Basit ortalama. elli günün üsteli basiti fark etmez. E, ben basit bakarım. Yani üstel de bakabilirim. O da çok önemli değil. E, ama genelde basitlere oturur. Yani şöyle yirmiyi bir elli yapayım. O da görülmesi açısından. E şimdi üstel yaparsanız o, bu da kullanılır. Yani kullanılmaz ama arada fark çok değil. on on bir kuruş. Üstel biraz daha aşağıda çıkıyor. İkisi de akımı genel olarak çiziyor. Yani şey işi ya, önemli olan bir strateji oluşturun da doğru. Yani onu üstel kullanmışsınız bilmem. Basit o bazen şey, çünkü o da bir kural değil yani. Biraz önce bir hangisini anlattım hatırlamıyorum. T H Y'de mi anlattım? Logoda mı? Bir, bir tanesini anlattım. Yani bir marubozu olur, yeri gelir. Ee, öyle bir marubozu görürsünüz. Tam destekteyken de satış stratejisi alabilirsiniz yani şunun gibi bir mumdan sonra. Hiç beklemezsiniz yani kırılmasını. Ya da kırılır. Şans verirsiniz. Çok küçük dar mumlarla ve hacimlerle gelmiştir oraya. Dersiniz ki ya bu böyle çok bir aşağı bir momentum yok kağıtta akımda. Şans da verebilirsiniz.
E, şimdi G R N O da e, onu diyorum elli gün çiziyor akımı genel olarak. elli günün altında pek sarkamıyor. İşte bir gün iki gün böyle e, küçük mumlarla giriyor. Büyük mumlarla pek fazla sarkamadığı için orayı kıramıyor. Onun için majör anlamda yükseliyor ve yükselirken de şöyle e, gördüğünüz gibi kuleler e, yapıp yapıp gidiyor. Yani hem burada malı veriyorlar, dağıtıyorlar, hem topluyorlar, götürüyorlar, ne yapıyorlarsa yapıyorlar artık orasını ben bilmem. Bir arkadaş istemiş, e, tersteyim demiş. Yani bilmiyorum tabii grafiğin neresinde terste. E, ama yine geldiği yer üç on yediye yakın, elli güne yakın bir ortalamada seyrediyor. Kırılırsa çok basit. Yani üç lira sekiz desteği, üç, iki seksen sekiz desteği, altında iki yetmiş altı desteği kısa vadede aranabilir. E, tabii burada momentumda bir kırılımdan bahsediyorum. Yukarı yönlü hareket başlar mı? Hemen bakalım. E, şimdi R S I günlükte aşağı veriyor. M A C D henüz aşağı kesmemiş ama kesmek üzere. Burası bizi kurtarmaz. Bir fikir vermez. Saatli bir tepki şeyine yakın. iki saatli. Şimdi şu kuleleri de bir incelemek lazım. Tabii. Geri doğru yani ne yapmış da nasıl gitmiş gitmiş gelmiş bu kağıt. Tepkiyi nasıl vermiş? Çıktığı bu yolculukta, şu kutsal yolculukta otuzun altında bir kere R S I yok. iki saatlikte. Şimdi veri bir elimizde. otuzun altında R S I yok. otuza geldiği zaman bakın tam otuza değdiği zamanlardan bahsediyorum. M A C D negatif, M A C D negatif. Negatifin yeri değişebilir. Önemli değil. Puan değişebilir. E, M A C D negatif, M A C D negatif. Şuralarda da tabii e, geliyor. M A C D zaten negatifti ama yukarı yönlü bir akım veriyor. Negatif. Şurası galiba pozitif. Galiba ile de olmaz yani. Şuna bir düzgün bakayım da. Evet, pozitif. Şurası evet, sıfır zaten yani. Sıfırda. Şu anda da M A C D negatif. Şimdi doğal olarak e, G R N O'da hani bu tür bir hareketin eğer tekrar e, şeyine girerse, bakın burada iki saatlikten mesela şunu söyleyeyim, günlükten bakıp da iki saatlikten işlem yapmayın. iki saatlikten analiz yapıyorsanız iki saatlikten devam edeceksiniz. bir saatlikten yapıyorsanız bir saatlikten. Hangi periyotla yola çıktıysanız o periyotla devam edilir. Bunu kesinlikle söyleyeyim yani. Biraz önce günlükte baktık ama e, orada şimdi başka sayılar var. Burada başka sayılar var. E, şimdi e, iki saatliğin desteği, o hareketli ortalamasının desteği üç lira dokuz kuruş. Yani avans verirsiniz vermezsiniz. Şurada biraz bakın aşımlar olmuş iki saatlikte. Hemen geriye doğru. Çok basit ya, geriye bakacağız. Diyeceğiz ki bakın burada e, ortalama üç lira iki kuruştaymış. E, kağıt e, düşükte iki doksan ikide on kuruş. Şurada seksen dokuz, bir saniye düzgün de bakmadım. iki seksen dokuz, iki yetmiş sekiz, on iki kuruş. Yani iki doksan dokuza iki doksan sekize kadar ki gevşemeler demeyelim de biz ona bir saniye ya. Hatta daha biraz büyüteyim şunu da. Ben de zorlanıyorum böyle bakarken. Ha, bir so-, bir önceki dip, bir önceki dibe gelememiş hiç. Şöyle söyleyeyim, iki saatlikte devam eder de üç lira beş kuruşun dört kuruşun altına kapanışlar gelmeye başlarsa biraz tehlikeli olur. Ama iki saatlikte bir tepkiye de yakın olduğunu zaten biz buradan e, görebiliyoruz. Yani bu e, aylardır yaptığı bu iki saatlik, bakın aylardır yaptığı bu iki saatlik grafiği bozmazsa her seferinde aynı şey olmuş. E, tabii bu da yüzde yüz olmasın. Elbet ki bir gün bu şeyin içinden çıkacak. Yani şu kısır döngü yaptığı bu kısır döngünün içinden mutlaka çıkacak. Ona hiç itirazım yok. E, bilemeyiz ama onun ne zaman çıkacağını. Şu andaki strateji e, genellikle iki lira, özür dilerim üç lira beş dört kuruşlara kurulabilir. Yani e, oralar veya günlükten yola çıkarsınız, bilmiyorum. E, bu hisseye güveninizle alakalı bir şey biraz da. Günlükten yola çıkıyorsanız da biraz önce dediğim gibi iki doksan dokuz muydu neydi onun şeyi söyleyeyim. Ben hani ikisini de söyleyeyim de o üç on yediymiş, o daha yüksek. E, çok risk kaldırmam diyorsanız da e, burada üç lira on kuruşları da şey yapabilirsiniz. Bir e, strateji kurabilirsiniz veya dediğim gibi siz burada belki iki saatlik daha doğru gelir, kısa vade ifade eder. E, iki saatlikte üç lira dokuz kuruşa kadar hiçbir şey e, bozulmuş olmaz. üç lira dokuz kuruş tabii kırılmaya başladığı zaman şunu da söyleyeyim şimdi, orası momentumla değil de böyle küçük küçük mumlarla böyle isteksizce kırılıyorsa ve o arada R S I iki saatlikte otuzun da altına girmeye başlarsa veya otuza değerse orası da bir tepki bölgesine yakındır. Ama bakın taban taban gider, bu başka bir şeydir. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Videolarımda da anlatmaya çalışıyorum. Yani momentum her şeydir ya, her şey. Momentum yukarı yönde miktarını ifade eder. Aşağı yönde gidişini şimdi açtı pazartesi günü iki saatlik periyotta vurdu eksi beşi. Yaptı morbozuyu, kapattı. Eyvah o zaman. Ama küçük küçük gitti sıfır kırk, sıfır elli ya da yüzde bir ama küçük böyle isteksiz efendim şey momentum düşük, işlem hacmi çok düşük. Şimdi bu durum başka, o durum başka. Neyse, anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir ee, umarım. Ama genel olarak e, dediğim gibi çok kısa vadeciler e, üç lira dokuz kuruşu burada e, takip edebilir. Herkese iyi akşamlar.